İyi günler arkadaşlar. Kıymet Sultanın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir çikolatalı tart yapımıyla geldim. 2 yumurtamızı çırpma kabımıza aldık. 1 çay bardağı şekerimizi ilave edip onları şöyle özleşmesi için güzelce bir karıştıralım. Tarifimiz çok basit ve az malzemeyle arkadaşlar, ekonomik bir tatlı. Tel çırpıcımızda bunu güzelce karıştırıyoruz. Bütün ölçülerimiz çay bardağıyla arkadaşlar. Bir çay bardağı sütümüz var. Onu da ilave ettik. Her ilave ettiğimiz sıvıdan sonra biraz çırpalım. Bir çay bardağı sıvı yağımızı da aldık. Onu da çırpalım. Şimdi kuru malzemelerine gelelim. 2 çay bardağı unumuz, 1 paket kabartma tozumuz, 1 paket vanilimiz ve 2 kaşık kakaomuz var. Onları da eliyoruz. Benim eledikten sonra şarjım bittiği için arkadaşlar çırpma bölümünü çekemedim. Sizlerden çok özür diliyorum. Ve tart kalıbımızı tereyağına güzelce yağladık. Çırptığımız harcımızı kabımızın içerisine alıyoruz. 10 dakikada hazırlayacağınız bir tatlı arkadaş. Çok kolay, çok pratik. Bunu herkes yapın diyorum. Dolabınızda bulunması gereken, çocuklarınızın istediğinde, canınız çektiğinde elinizin altında pratik bir lezzetli bir tatlı tarifi. Evet, kalıbımızı aldık, harcımızı. Şöyle bir sallayıp yere de 2-3 defa vurdurup bir kaşıkla da üzerine güzelce düzeltip etrafının düzgün ve her tarafının aynı eşitlikte olması için düzeltiyoruz. Ve alt üst ayarda 180 derece fırında pişirmeye bırakıyoruz. Tam da buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, tariflerimi beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni gelen abonelerime de hoş geldiniz diyor ve çok teşekkür ediyorum.
Evet, bizim tartımız pişti arkadaşlar. Hemen onu fırından çıkartıyoruz. Tabağımıza ters çevirdik ve soğumaya bırakıyoruz. Şimdi bunun çikolata yapımına geçelim arkadaşlar. Çikolatasını da hazırlayalım. Tartımız soğurken. Evet, bir sos kabımıza bir paket kremamızı alıyoruz. Küçük bir tavanın içine su koyup, sıcak su arkadaşlar. Direkt kremayı ocağa koymadım. Küçük bir tavanın içine sıcak suyumuzu koyduk. Sos kabını, kremamızı onun içerisine koyduk. İçerisine 80 gram sütlü çikolata, 60 gram bitter çikolatamız var. Çikolatamızı da ufak ufak parçalara bölüp kremamızın içine atıyoruz. Gerçekten çok güzel, mükemmel bir çikolata sosu oluyor. Yavaş yavaş karıştırıp çikolatamızın erimesini sağlıyoruz. Evet, çikolata sosumuz eridi. Çok güzel kıvam aldı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar akışkan, harika bir kıvam oldu. Şimdi bunu ocaktan alıp tartımızın üzerine dökelim. Evet, şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar. O kadar güzel oldu ki anlatamam. Hepinize tavsiye ediyorum, bunu yapın. Çocuklarınıza, misafirlerinize, 5 çaylarınıza yapabilirsiniz. Mükemmel bir lezzet. Ben bunu gece çektiğim için arkadaşlar biraz karanlık çıktı.
Evet, şimdi doku testine geçelim. Evet, gördüğünüz gibi akışkan, yumuşacık, çok lezzetli bir tartımız oldu arkadaşlar. Ben videomun sonuna gelirken beni buraya kadar izleyen sevgili takipçilerime teşekkür ediyorum. Allah bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket versin. Hepinize iyi günler, hayırlı günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.